Merhabalar sevgili 6. sınıf öğrencilerim, ben klasikhocacom'dan Cemal öğretmeniniz. 1. dönem 2. yazılılar yaklaşırken yine sizler için çok güzel bir yazılı provasıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz her yazılı döneminde yazılılardan önce iki yazılı provası yapıyoruz. Bu bizim ilk yazılı örneğimiz. İlk yazılı örneğimiz de ikinci yazılı örneğimiz de MEB'in senaryolarına ve senin okulda gördüğün konulara uygun bir şekilde klasikhocacom tarafından hazırlandı. Dolayısıyla sevgili öğrencim, bu soruları çözebilirsen okulda öğretmeninin sana yaptığı sınavdan da yüksek puanlar alacaksın. Tam 5 adet sorumuz var. Her sorumuz 20 puan. Sen ben cevaplamadan önce soruları cevaplamaya çalışarak kendi sınav puanını ne yapabilirsin? Hesaplayabilirsin. 80 üzerinde not alan arkadaşlarımız yorumlara yazarsa hepimiz de onu görmüş olabiliriz diyorum. Hemen lafı uzatmadan ilk soruyla başlıyorum. Bu parçadaki altı çizili deyimin anlamını yazınız ve aynı anlama gelecek şekilde bir cümle içerisinde kullanınız demiş. Altı çizili deyimimiz hali vakti yerinde deyimi sevgili öğrencim ama biz mutlaka cümlenin tamamını okuyalım. Eserde istediği her şeyi zorlanmadan elde eden, hali vakti yerinde bir adamın mutlu olmadığını fark etmesi anlatılıyor. İstediği her şeyi zorlanmadan elde eden hali vakti yerinde bir adam ne demek sevgili öğrencim? Maddi olarak zorluk yaşamayan, yani fakir olmayan, yani zengin bir adamdan bahsediyor. Cevaplara bu şekilde yazabiliriz. Maddi durumu yerinde olan bir kişi demektir. Hali vakti yerinde bir adam. Peki bir tane örnek cümle istemiş bizden. Hemen seninle şöyle örnek cümlemizi yazalım. Ben ne yapayım? Kalemimi elime alayım. Yukarıdakine benzer bir örnek cümle yazabiliriz. İlla farklı bir şey yazmak zorunda değiliz. Merak etme. Hali vakti yerinde, hali vakti yerinde bir insandı diyelim. Adamdı demeyelim de insandı diyelim. Yukarıdan biraz kopya çekerek seninle cevabımızı oluşturalım. Sonra ben şöyle bu cevabı daha güzel bir hale getireyim senin için, daha okunaklı olsun. Seninle birlikte ne yapalım? Hızlıca ikinci soruya geçelim sevgili öğrencim. Bana yukarıda bazı bilgiler vermiş. 5 duyudan herhangi biriyle algılanabilen isimlere somut isim denir demiş. Algılanamazsa ne diyorduk? Lütfen hatırla, soyut diyorduk. Dünyada benzeri bulunmayan varlıkları karşılayan isimlere özel isim denir demiş. Sevgili öğrencim, özel isim olmayana ne diyorduk? Cins isim diyorduk. Çoğul eki almadığı halde birden fazla varlığı karşılayan isimlere de topluluk ismi denir demiş ve buna göre aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili isimlerin türünü boşluğuna yazınız demiş. Yani özel isim mi var, somut isim mi var, topluluk ismi mi var, yoksa sevgili öğrencim başka bir şey mi var? Onu kontrol edeceğiz seninle birlikte. Boncuk. Şimdi boncuk sözcüğü normalde özel isim değil ama cümleyi mutlaka okumak durumundayız.
Boncuk bugün kafese koyduğum yemleri yemedi dediğine göre Boncuk bir kuşun ismi olmuş. Kendi evcil hayvanına bir isim vermiş sevgili öğrencim. O yüzden hayvanlara verilen isimler nedir? Özel isimdir. Seninle buraya şöyle güzelce özel isim yazıyoruz. Buradan puanımızı alıyoruz. Devam edelim bakalım. Bizim takım bir türlü istenen oyunu sergileyemedi. Sevgili öğrencim, takım gibi sözcükler, ordu gibi sözcükler, orman gibi sözcükler birden fazla nesnenin birleşmesiyle oluşur değil mi? Orman dediğimiz zaman ağaçlardan oluşan bir yer gelir. Takım dediğine göre, bizim takım dediğine göre 7-8 kişiden oluşan bir şey var burada. Bu gibi isimlere biz seninle ne diyoruz? Topluluk ismi diyoruz. Onu da buraya yazıyoruz. Tam puanımızı alıyoruz ve devam ediyoruz. Çantasındaki ipek mendili kardeşine verdi demiş. Mendil sözcüğü somut mudur, soyut mudur? Ben mendili rahatlıkla görebilirim, dokunabilirim, hissedebilirim. Dolayısıyla mendil sözcüğü somut isimdir. Bunu da yazıyoruz. Buradan da seninle tam puan alıp hemen 3. soruya zıplıyoruz. Bu şiirdeki altı çizili sözcüklerin yapı özelliklerini, sözcüğün yapısını sorarsa öğretmenimiz aklımıza ne gelecek sevgili öğrencim? Yani o sözcük basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Lütfen yazınız demiş. 3 tane kelime vermiş bana. Derebeyi sözcüğü, yollarda sözcüğü, geçide sözcüğü. Bunlardan bir tanesi en kolayı. Hangisi en kolay sevgili öğrencim? Birleşik olan en kolay. Neden birleşik olan en kolay? Çünkü iki tane kelimeden oluşuyor hocam. Bir dere var, bir de bey var. O zaman derebeyiye ne yazıyoruz seninle birlikte? Birleşik yazıyoruz şöyle. Peki geriye ne kaldı? Basiti ya da türemişi bulacağız seninle. Basit ve türemişlik için kelimenin içerisinde yapım eki var mı yok mu diye bakmalıyız sevgili öğrencim. Bir kelimedeki yapım eklerini ve çekim eklerini bulmanın en kolay yolunu öğretiyorum sana. Bak, bu öğrettiğim yolu sana hiçbir öğretmenin anlatmaz. Cemal öğretmeninin lütfen kıymetini bil. Biz yapım ve çekim eklerini en kolay nasıl buluruz öğretiyorum sana. Şimdi şurada yollarda yazıyor ya sevgili öğrencim. Bunun anlamını bilmediğini hayal edeceksin. Sonra sözlüğe açıp bu kelimeyi bulmaya çalışacaksın. Sen yollarda kelimesini sözlükte nasıl ararsın? Yol diye ararsın. Sözlükte de yol iki nokta yazar. Şurada da tanımlar yazar. Doğru mu? Gözünde canlandı mı? Canlandı. Sevgili öğrencim, bu yol dışında kalan larda ekleri bizim çekim eklerimizdir. İşte çekim eklerini bulmak bu kadar kolay. Şimdi geçide kelimesinde aynısını yapacağız. Geçidenin ben anlamını bilmiyorum. Sözlüğe açıp bakacağım. Sözlükte nasıl yazar sevgili öğrencim? Sözlükte geçit diye yazar. İki nokta tanımı yazar. O zaman şuradaki E harfi çekim ekidir. E'yi attık. Şimdi çekim eklerini ayırdıktan sonra artık yapım eklerini bulabiliriz. Peki Cemal Hocam, yapım eklerini nasıl bulacağız? Yapım eklerini de şöyle bulacağız sevgili öğrencim.
Geçit kelimesi acaba başka bir kelime ile ilişkili mi? Geçit kelimesi başka bir kelimeden türemiş olabilir mi diye düşüneceğiz. Düşünürken de kelimenin içerisine bakacağız. Bak şurada ne yazıyor? Geç yazıyor. Geç kelimesinin de bir anlamı var. Geçmek fiili bu. O zaman geçmekten geçit olmuş olabilir diyeceğiz. Şuradaki ite seninle birlikte yapım eki yazacağız. Bir kelimede yapım eki varsa oraya ne yazmamız lazım yapısına? Türemiş yazmamız lazım. Türemişi yazdık. Şimdi yola bakacağız. Yol sözcüğü başka bir kelimeden gelmiş olabilir mi? Yahu yol sözcüğü kısacık zaten. Gelebileceği sence başka bir yer var mı? Yok. O zaman bunun içerisinde yapım eki yok diyeceğiz. Seninle şuraya da basit sözcük yazacağız. Bu sorudan da tam puanı alıp hemen yeni soruya geçeceğiz. Yeni soruda bize bir metin vermiş ve metinle ilgili soruları cevaplamamızı istiyor. Sorulara bir bakalım hemen. Gönüllülerin penguenlere kazak örmesinin sebebi nedir demiş. Penguen Vakfı bu kazakları nasıl temin etmiş? Demek ki metin bir Penguen Vakfı'ndan bahsediyor ve kazak falan örüyorlar. Metni çok merak ettim şimdi. Metnin tamamını okumayacağım sevgili öğrencim. Ben senin için özetleyeceğim. Sen videoyu durdurup okuyabilirsin. Şimdi Avustralya'daki bir Penguen Vakfı Doğa için ör diye bir kampanya düzenliyor ve penguenlere kazak örüyor. Peki niye örüyor? Penguenler zaten üşümez ki. Onlar nerede yaşıyor? Kutuplarda yaşıyor. Sevgili öğrencim, deniz kazalarında denize yayılan petrolden ve kirliliğin zehirli etkilerinden koruyormuş kazak. Üzerinde kazak olmadığı zaman petrol yapışıyormuş ve yapıştığı için penguenler ölüyormuş. Ama üzerinde kazak olunca eğer denizde yayılan bir petrol falan varsa kazak penguenleri koruyormuş. O yüzden kazağı niye örüyorlarmış? Deniz kazalarında denize yayılan petrolden ve kirliliğin etkilerinden korumak içindir diye şuraya bunu seninle birlikte yazıyoruz sevgili öğrencim. Bak şuradaki işaretlediğim kısım cevap olarak ne yapılacak? Aşağıya yazılacak. Peki Penguen Vakfı bu kazakları nasıl temin ediyormuş? Onu da biraz önce söyledim. Doğa için ör diye bir kampanya yapmışlar. Bu kampanyaya katılan gönüllüler ne yapıyormuş? Penguenler için minik kazaklar örüyormuş. Onu da seninle şuraya yazdık mı? Çok kolay bir soru. Buradan seninle tam puanımızı alacağız. Şimdi geldik 5. soruya. 5. soru biraz zor bir soru çünkü yazı yazmamız gerekiyor sevgili öğrencim. Hikaye edici metin yazar yazdıkları içeriğine uygun başlık belirler kazanımımız var. O zaman sorumuzu seninle bir okuyalım hemen hızlıca. Yardımseverlik ile ilgili bir hikaye yazınız. Hikayenizde uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanınız. Yani ama gibi, fakat gibi, lakin gibi, oysa gibi, çünkü gibi bağlantı ifadelerine de hikayende bazı cümlelerde yer vermeni istiyor senden. Yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine özen gösteriniz. Çünkü buradan da öğretmenimiz ne yapabilir? Puan kırabilir. Lütfen dikkat edelim. Hikayenize başlık koymayı unutmayınız demiş. Ben çok basit bir başlık koydum. Yardımsever dedim. Yardımsever ya da Yardımseverlik diye basit bir başlık koyabiliriz. Öğretmenimiz bize kızmaz bunun için. Sonra yardımseverlikle ilgili bir hikaye kurguladım sevgili öğrencim. Hikayenizi kurgularken önce bir tane karakter seçin. Ali olur, Ayşe olur, Ahmet olur, kendiniz belirleyin bunu. Sonra yardımseverlikle ilgili yazacağımız için mantıklı olan ne? Ali'nin bir şeylere ya da birilerine yardım etmesi. Ali'nin bir şeylere ya da birilerine yardım ettiği küçük bir burada hikaye yazmanızı istiyoruz sizden sevgili öğrencim. Lütfen dikkat edin. Özel isimleri büyük harfle yazın, virgül kullanın, nokta kullanın. Özel isimlere gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırmayı mutlaka ama mutlaka sevgili öğrencim unutmayın. Onun dışında giriş bölümünüzü, yani serim bölümünüzü, düğüm bölümünüzü ve çözüm bölümünüzü de hikayenize dahil etmeyi unutmayın. Böyle baştan sona kadar hiç paragraf yapmadan sonuna kadar yazıp gitmeyin lütfen. Mutlaka paragraflar bırakalım öykümüzü yazarken diyorum. Ben buraya Ali'nin sokaktaki yaralanmış bir köpeğe yardım ettiği küçük bir öykü yazdım. Dilerseniz bu öyküyü okuyabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz diyorum. Sizlerle birlikte ikinci provada sevgili öğrencim yine çok güzel sorular çözeceğiz. O yüzden lütfen takipte kalmayı unutmayın ve her zaman olduğu gibi hoşça kalın ve yazılılardan hep 100 alın.